<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Ee, dün bir şey paylaşamadım. Çok geç geldiğim için bugün de e, evdeyim. Ee, dün Ahmet geldi yanıma. Ahmet e, bu yorumlara, ona, ona geri dönüşlere falan bir takılmış. Üzüldüm. Ahmet'i e, benim sebebine benden kaynaklı Ahmet'e saldırılmasına, Ahmet'e böyle saçma sapan yorumlar yapılmasına üzüldüm. Üzülmedim dersem yalan olur. E, dün Ahmet geldi. Biz e, dostumun yerine gittik. Kerim'in yerine gittik. Biliyorsunuz bir videoda e, kokoreçle ilgili bir videom var. İşte oradaki abinizin ismi Kerim dostum. Gittik. E, kokoreç yedik, sucuk yedik, midye yedik. Şimdi diyeceksiniz işte hani Denizli abi bilmem ne neydi, sülük mü süklüm bir şey. Her siktir amına koyayım, ne olduğunun önemi yok. Ee, yedik içtik. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet bana dedi ki abi dedi Facebook olsun dedi, Instagram olsun dedi, <laughs> YouTube olsun dedi. Bir şeyler yazıyorlar, çiziyorlar ama dedi hani ya Ahmet dedim, bırak dedim itler köpekler havlasın, mesnetsiz yaklaşımların dedim tamına koyayım. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, <laughs> Ahmet bana söylediğinde de güldük. Neyse burada bunu açıklamayacağım ama bu bir tane orospu çocuğu var ya, orasına burasına ee, laf söylüyor ona buna, şey orasına pardon cümleyi yanlış kurdum. Özür diliyorum. <laughs> Ona buna laf atıyor bilmem ne. Bir tane ee, <laughs> ulan ne yavşaklar var ya şu YouTube aleminde, kendilerini bir bok zannederek bir şeyler paylaşıyorlar. Bu orospu çocuğu, bu piç de bunlardan biri. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Yani bak abartmıyorum arkadaşlar. Keşke yan yana gelsek. Ee, yan yana bak inşallah diyorum. Ee, bak yukarıya bakarak söylüyorum bu duamı, inşallah Rabbim kabul eder. İnşallah denk geliriz, yan yana geliriz. Ben onu osurtup ağzından sıçırtmazsam ben başka bir şey söylemiyorum. Var ya bir tane o baleci ibne.
Amına koyayım, geçenlerde bana mesaj yazmış. Şey, bana video atmış. Duydum, haberim oldu. Dur dedim bir bakayım. Amına kodumun embesili alt fonda Kurtlar Vadisi çalıyor. Bana yardırmış. <laughs> Piç. Orospu çocuğu. Ya annesi belki de gerçekten e, hürmete dair bir insandır ama oğlu beş para etmez yani. Emin olun bir sent bile vermem o yavşa. Ha orasına burasına Atatürk yazdırmayla da olmuyor bu işler. Ha karşı savunma yapabilirsiniz. Bende de evet Atatürk dövmesi var ama arkadaşlar e, ikimizi yan yana getirin. Hanginiz Atatürk için damarınızı kesersiniz deyin. Ben kesmezsem adam değilim. Onun da götü yiyorsa gelsin kessin. Ben size bu kadar söylüyorum. Her neyse <clears throat> bu pardon elim kameranın kadrajına girmiş. Bu e, itli köpekle ilgili artık ben bir şey konuşmak istemiyorum. Niye konuşmak istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? E, dün biz muhabbetini yaptık. Benim e, bu dostumun oradan e, bacana şey aman biraderi geldi. Bacanak diyecektim az daha yanlışlıkla. Biraderi geldi. Bizim işte şu an çalıştığım mekandan alışveriş yaptı. Biz de hasbelkader Ahmet gelince gittik dükkana. Dün ben kaptanın yerindeydim. Bugün de kaptan bize geldi falan filan yaptı da. Yani güzel kardeşim, ben e, dün çok yorgundum. İnanılmaz yorgundum arkadaşlar. E, bugün de farklı bir sıkıntım var. Bu sıkıntımı burada zikretmeyi düşünmüyorum. Zikretmeyeceğim de. E, biraz beden olarak ve e, beyin olarak level atlayabilirsem işime gücüme bakacağım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bu kadar zamandır dört ay, bakın açık söylüyorum, pandemi de dahil olmak üzere yüz yirmi gün bir karamsarlığa uğradım. Bir karamsarlık yaşadım. Nasıl denir? Kurumsal bir firmadaydım. Firmadan ayrıldığım için üzülmedim. Firmadan ayrılırken ben oradaki mağaza yöneticime sarıldığım zaman o bana sarıldı, biliyor musunuz?
Ya dedim ben gidiyorum, hoşça kal. Ben sizleri özleyeceğim. Bana sarıldı biliyor musunuz? Bazı orospu çocukları çıkıyorlar, diyorlar ki işte o birkaç tane böyle oradaki ee, bayan hanım arkadaşlarım vardı. Kardeşlerim daha doğrusu. Bunların ismini söyleyerek yok ona asılıyor, yok buna asılıyor, işe alkollü gelmiş diyenler falan var. O orospu çocuğu bir tane, ha bak şimdi. Şimdi benim sildiğim videoları paylaşan bir orospu çocuğu var. Bak bu orospu çocuğunu, bu amına kodumun evladını, bu anası sikişmiş, babası belli olmayan onun bunun çocuğunu takdir etmek lazım. Diyeceksiniz ki niye? Ya bende olmayan videolar orospu çocuğunun elinde var, kanalında yayınlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Adamdaki azmi, hırsı. Buradan yani onu da tebrik etmek lazım ama ben etmeyeceğim. Amına kodumun zürriyetini siktiğimin orospu çocuğunu. Özellikle bak bu videoyu yayınlayacağım. Özellikle bu videoda bu kadar çok küfür ediyorum arkadaşlar. Ee, benim ee, bir tane mimar kardeşim vardı. Şimdi ismini zikretmeyeceğim. Geçen de de Almanya'dan gene onun da ismini zikretmeyeceğim bir kardeşim aradı. Hem bu mimar kardeşim hem de bu e, Almanya'dan e, kardeşim aradı. Ya abi dedi, bu dediler, dediler ki bana bunlar dediler senin e, senden nemalanıyor. Yani sen niye dediler bunları böyle hani e, dikkate alıp kale alıp böyle yükseliyorsun, şu oluyor bu oluyor. E, arkadaşlar ben de insanım ya. Onların doğmuşunu, doğmamışını, ölmüşünü, ölmemişini, eşiktekini, beşiktekini, anasını, avradını, sülalesini, yedi cibiliyetini. Ha bak bak ben sövebiliyorum, benim çok şükür ağzım dilim laf yapıyor yani. Daha beter iğrençleşmemek adına, daha beter yükselmemek adına, daha beter e, coşmamak adına arkadaşlar e, toparlamak istiyorum. Şöyle bir şey. E, benim e, hiç e, benim sildiğim videoların yayınlandığı o kanalda benim hiçbir zaman için işte ay senin için öldüm, bittim, ay geberiyorum, ay sen şöylesin, ay böylesin dediğim kimse olmadı. Ama yorumlara bakıyorum, nasıl sarıyorlar, nasıl sarıyorlar.
Ee, bu kanalı kuran, bu e, benim sildiğim videolarla ilgili kanal kurup da kendine paya çıkaran orospu çocuğuna söylüyorum. Ee, bundan sonra her attığım videoyu da paylaşabilirsin. Güzel kardeşim. Bak güzel kardeşim derken yanlış anlama. Orospu çocuğu. Sana hani gerçekten kardeşimsin diye bakmıyorum. Yap. Elinden geleni yap. Ee, senin nasıl bir karaktersiz olduğunu bu insanlar illaki görürler. Sen adi, aşağılık, şerefsiz, ne olduğu belli olmayan bir ibnesin, bir şerefsizsin. Bir başkasının emeğinden nemalanmak için elinden geleni yapıyorsun. Ee, nasıl denir? Ha tebrik edilir misin? Edilirsin çünkü bunu iyi yapıyorsun. Yani nitelikli orospu çocuğu dedikleri senin gibi birisi olması lazım. Sen de onlardan birisin. Nitelikli bir orospu çocuğusun. Hani yüz kişinin içine koy, kimse elini kaldırmasın. Oradan birisi seçsin, tak der seni seçer. Ha der bu, bak bu. Öyle bir yapım var senin. Ee, her neyse e, ben daha fazla hani uzatmak istemiyorum. Özellikle bu videoyu bu kadar argo kelimelerle, bu kadar küfürlerle işlememin, süslememin özel bir sebebi var arkadaşlar. E, bu videoyu da inşallah e, kopyalayıp kendi kanalında paylaşmasını diliyorum. Benim videomu, e, videolarımı, benim e, paylaşımlarımı paylaşan bu orospu çocuğu arkadaş var ya, bu babası e, belli olmayan ama anası belli olan, kim bilir babası kaç tanedir bu tarz adamların. Bunu bir kenara koyalım. Ee, öbür e, ağzı klozet ağızlı bir tane yarrak var. Anasına ona buna küfür eden. Sağında solunda hani kendi odasında e, durup da hani dünyaları kurtaran o <laughs> amcık var ya. Bakın bir daha söylüyorum. İnşallah, bak inşallah onunla beni aynı kafesin içine koyarlar. Ya da aynı ortama denk geliriz. Ee, o videonun videolarda hani atıyor tutuyor ya, ben e, onunla karşı karşıya geldiğim zaman eğer ben ona götünü yiyeyim ayağı yaptırmazsam ben de başka bir şey söylemiyorum. O amcık bu mesajı illaki izler. Beni takip ettiğini, beni izlediğini ben biliyorum. Buradan ona söyleyeyim. Ee, ben onun gene büyüğüyüm, abisiyim. Seni osurtmayan, rakıya fısıldayan adam.
Seni osurtmayan rakıya fısıldayan adam. Tamam, devamını sen getir. Sen sen <laughs> anasını sattımın. Yalama yavşa. <laughs> Amına kodumun götü. Siz e, piyasayı bizler böyle biraz başıboş bıraktık. Bizler biraz kendimizi geri çektik. Sizler kendinizi adam yerine koydunuz. Amcık ibneler. Götler sizi. E, her neyse. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. E, dediğim gibi Ahmet bana gelmişti. Yedik içtik Kerim'in dükkanında. Koca Mustafa Paşa'da kokoreççim dükkanı var. Ee, ben genelde orada olurum. İyi ya da kötü, götü yiyen ya da yemeyen kim varsa beni orada görebilir. Özellikle söylüyorum burada, hani saydığım, sövdüğüm, götüne güvenen ibneler varsa Koca Mustafa Paşa'da kokoreççime gelsinler, Kerim'in dükkanına. Ha, Kerim beni arar bulur illaki. Ben oraya gelirim. Gelmem on dakika. Ee, çok o ilçede değilsem gelmem zor olur ama her neyse, e, ben beni sevenlere de şöyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, uykuluktan kokoreç yapar. E, İzmir usulü kokoreç yapar. Sucuk ekmek yapar. Mutlaka oraya gitmenizi tavsiye ederim. Giderseniz de deyin ki abi biz seni YouTube'dan izledik. Biz kaptanın mürettebatıyız. Bize bunları bunları yap. Bak bakalım size nasıl hitap ediyor. Bir tane de orada biraderi var. Biraderi e, bu YouTube alemine pek girmişliği yoktur ama on, onun da yardımcı olacağından eminim. Gündüzleri bazen hani biraderiyle eşi oluyor Kerim'in. E, öğleden sonra Kerim oluyor. Hmm. Ha bak arkadaşlar, altı aydır e, komiser abim yoktu. Yan komşum bak tam şu duvarın şu duvarın arkasında e, komiser abim var benim. altı aydır yoktu, kızındaydı. Bu pandemi süreciydi, oydu buydu. Gelmedi buraya, gitmedi de. Geldi. Geçen ay işte ee, birkaç duble yuvarladık. yedi aydır içmedim dedi. Aga yedi aydır içmemek ne demek biliyor musunuz? Ben düz duvara tırmanırım. Her neyse. Ee, Vallahi sağlam bir iradeye sahipmiş komiser abim. Komiser Mehmet diye. Komiser Mehmet diye de değildi hani bizim bu mahallede, köy, sokakta, şurada burada esnafta hani komiser dediğin zaman herkes bilir onun ne olduğunu. Yani abi dedim hoş geldin, işte içelim sıçalım, iki, iki duble içtik falan filan. Dedi oğlum dedi altı yedi aydır dedi bende tık yoktu. Sen dedi beni niye dedi böyle hızlandırıyorsun? <laughs> Ya ulan var ya, ha- hayatımızda doğru düzgün yararlı hiçbir şey yapmamışız ya. <laughs> Amına koyayım. Adam yedi aydır saf temizdi, tuttuk adamı da içirdik. Neyse e, e, arkadaşlar uzatmayayım. E, ciğeri beş para etmez. İbnelerle, yavşaklarla takılmayın. E, ben şöyle söyleyebilir miyim? Kendimle ilgili arkadaşlar, ben bir bocalama devresi yaşadım. Bir sıkıntı devresi yaşadım. Çok şükür şu an elim ayağım iş tutuyor, çalışabiliyorum. Ee, ne mutlu bana, ne mutlu bana. Dur bakayım ha, ne mutlu bana. Ee, toparlanma ve düzelme evresine geçtim. Çok şükür e, bazı şeylerin e, nasıl denir? Damlatan muslukları kapatabilmeye başladım. Anlaşıldı mı? Hani money money, her şey money. Kazanıyorum. Ee, bir şeyleri de e, bertaraf etmeye başladım. Bu beni mutlu ediyor, huzur veriyor. E, mücadele edeceğim, saldıracağım, kovalayacağım. Ee, arkadaşlar her yeni videoda biraz daha pozitif, negatif, yok yanlış olur. Pozitif e, bir şekilde karşınıza çıkacağım. E, bundan önceki birkaç tane videomda biliyorsunuz böyle biraz karamsar, ağlak falan filan resimlerim, şey, videolarım oldu. Silmeme rağmen bazı orospu çocukları e, bunları kopyalayıp kendi kanalında paylaşmasına rağmen e, ben düzeliyorum be arkadaşlar. Gerçekten düzeliyorum. Ha şöyle söyleyeyim. Şu anda çalıştığım yerde iki üç tane e, Özbek var. Bunlar da kendi aralarında kafalarına göre şey yapıyorlar. E, nasıl denir? Kayırmaca. E, benden önce gittikleri için şu an onların e, Değirmen suyuna eyvallah çekiyorum. Ama e, şöyle söyleyeyim. En kısa zamanda da e, bunların e, bu e, işletmedeki nasıl, neyi denir? Egemenliğini, hakimliğini ben bir sorgulamaya başlarım, başlamam değil. Çünkü kendi aralarında böyle bakıyorum, bir anda e, frekans değiştiriyorlar ortamda ben varken. Kendi dillerinde konuşuyorlar. Aa bir bakıyorum bana bir tane kalmış servis. Aa bir bakıyorum giden iki üç tane alıyor. Ulan diyorum bununla bu gitmez. E ne olacak ki bundan buraya gitmek çok zor bir şey değil ki diyor. Ha ben bunları görmeye başladım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben yakında bu hepsinin kanadını kolunu kırarım. Hepsinin kanadı kolunu kırarım. Niye biliyor musunuz? Ee, zeki adamı severim ama benden zekisinden nefret ederim arkadaşlar. Bunlar da o modellerden. Anladınız? Onlar zannediyor ki ben aptalım, safım. Arkadaşlar su kurnazı. Ben on yedi senedir o piyasada e, götüne parmak atmamış adam bırakmamışım. Bunu böyle yapmaları gerçekten beni üzüyor. Sorun değil, sorun değil. Ben gerekeni yapacağım. Neyse arkadaşlar, e, ben her zaman söylediğim e, bu bir kurumsal fast food firmasında çalışıyordum biliyorsunuz. Ondan sonra böyle biraz bocaladım. Şimdi şimdi bir adrese sahip oldum. Benim sevdiğim insanlar var. Bu insanların ismini burada zikretmeyeceğim. Çünkü bazı orospu çocuğu insanlar kendisine kanal kurmuş. Bu kanalda video paylaşıyor. Bu videoların altında da bu sevdiğim insanların ismini zikrettiği zaman onlara böyle değişik değişik yorumlar, saldırılar geliyor. Bu da beni hoşnut etmiyor. Ee, diyorum. Diyorum da arkadaşlar ortalama e, altı gün oldu.
altı gündür zehirli arkadaş e, kullanmadım. Şöyle söyleyeyim. Hani bir duble iki duble içtim. üç ya da dört içtikten sonra içmeyeceğim. Artık kendime bir limit koymam lazım geldiğini düşünüyorum. Bir limit koyacağım. Çünkü e, benim bir durma aralığım olmadığı için ben işte on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz böyle gidiyor benim <laughs> alkol alma <laughs> aralığım. E, bu da iyi bir şey değil. Onun akabinde e, beni çok eleştirdiğiniz bu konu var ya, hani öldüm, bittim, gidiyorum, vazgeçtim, hoşça kalın, kıl tüy. Bunda e, bu videolarda paylaşımlarım sizleri üzdü, fark, fark ettim, farkındayım. Ama bu kadar da çabuk arkadaşlar, e, hani batan gemiyi önce fareler terk eder derler ya. Bakıyorum ki hani beni izlemekten, takip etmekten ya da e, ondan bundan her neyse siktir amına koyayım. iki yüz yirmi kişi bu kadar çabuk benden vazgeçmiş olamaz ya. Bu ne kadar üzücü bir şey biliyor musunuz? Bir de bu benim sildiğim videolarda e, ismimi, işte adımı, numaramı, telefonumu, bilmem nemi paylaşmışlar. Arkadaşlar ben size buradan bakın net bir şey söyleyeyim. Burası benim sanal dünyam, orası benim gerçek dünyam. Benim gerçek dünyamdan benim merhabamı, e, selamımı vermediğim, merhabamı, selamımı vermediğim kimse beni aramasın. E, tanımadığım numaraya ben cevap vermem, engellerim. Her platformda. E, bu boşuna yani aa, biz işte onun numarasını öğrendik falan ya da biz onun numarasını işte paylaştık, bu saatten sonra o düşünsün diye sevinmeye kalkan o yarram yavşaklara bu da e, mesaj olsun. Ben beni aramayın arkadaşlar. Beni şahsi numaramdan, şahsi WhatsApp'ımdan, şahsi Instagram'ımdan, şahsi Facebook'umdan, ne anasının amından ararsanız aramayın, açmam, engellerim. Benim sizlere ulaştığım, sizlerin de bana ulaştığı bir tane numara var.
Instagram adresim belli. Kuryenin anıları. Ee, beş yüz altı üç yüz seksen beş bin dört yüz seksen beş bana ulaşabileceğiniz Instagram ya da WhatsApp numaram. Bunun haricinde bak bir daha da böyle numara söylemem. Bunun da kıymetini bilin. Gene bu numaraları arayıp bana işte yazıp çizip küfür etmeye çalışan birçok onun bunun evladı olacak. Onları ben gene elerim. Ama kalan sağlar bizimdir. Ee, burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çok konuştum. Çenem düştü. Kafam ayıldı daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ee, zehirli arkadaşsız kalmayın. Ee, bu sıkıntılı e, süreçte, bu sıkıntılı, evet doğru cümle, sıkıntılı süreçte benim e, yıpratılmak istendiğim, benim üzülmek istendiğim, üzül, üzülmek tabii istendiğim bu zamanda benim yanımda, yöremde olan, beni seven herkese teşekkür ediyorum. Ee, Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Zehirli arkadaşsız kalmayın. Ee, başka ne var? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.